Selam arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu analog ölçü aleti nasıl kullanılır, elektronik devre elemanları nasıl ölçülür onu göstereceğim sizlere. Öncelikle bir ölçü aletimizi tanıyalım. Şimdi ölçü aletimiz dört konumdan oluşuyor bu şekilde. Şimdi burada zaten D C voltaj kısmı burası. Burada D C voltajlarımızı ölçüyoruz. Yani kaç volt ölçeceksek ona göre buradan ayarını yapıyoruz. Mesela on iki volt ölçeceksek on ikiye getireceğiz. otuz voltun üzeri otuz kırk volt ölçeceksek yüz yirmi volta getireceğiz. Diğer tarafta A C tarafı. O da aynı şekilde. Bura D C, bura A C. Bu kısım işte kısa devre, <clears throat> direnç. Diğer kısım ise amper ölçmek için. Burada iki tane daha yer var. Ee, bir buçuk volt piller ölçüyor. Bir de buzzer'ı var burada. Şimdi malzemelerimizi ölçmeye başlayalım. Şimdi mesela elimizde pil var. dokuz volt bir pil. Bunu on iki volta getiriyoruz. Şimdi bizim kadememiz on ikide olduğu için burada on iki yazıyor. Yani biz buraya bakacağız. Son limit on iki olduğu için geleceğiz. İbre nerede durmuş? İbremiz tam şu an dokuz nokta ikide durmuş. Yani bu pilimiz dokuz volt sağlam demektir. Şimdi hoparlörümüz var mesela. Hoparlörümüzü ölçelim. Hoparlörümüzü X bir konumuna getiriyoruz. X bir konumunda ölçtüğümüz zaman, değdirip çektiğimiz zaman zaten hoparlörün sesini göreceğiz. Alacağız yani. Ama sürekli tutarsak bir seferliğine ses gelecek. Ölçü aletimizin ibresi gösterecek. Ama değdirip çektiğimizde hoparlörün sağlam bozuk olduğunu anlayabiliyoruz. Şimdi analog ölçü aletiyle ölçeceğimiz elektronik devre elemanlarını göstereceğim sizlere. Şimdi benim bu konumum X birde, yani bu kısa devre konumunda. Şimdi burada X on var, X yüz var, X bir K, X on K. Yani bu X birden bir tık üzerine aldığım zaman bu kısım benim arızalı. Diğerini aldığım zaman e, elimle böyle değdirdiğim zaman ibre hareket ediyor. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Mesela dilimi değdiriyorum.
Biraz hassas. Bir tık daha yukarı alıyorum. Mesela elimi değdirdiğim zaman biraz daha belli oluyor. Bir daha alıyorum. Daha çok belli oluyor. Yani gitgide hassaslaşıyor. Ona göre malzemeler nasıl ölçülüyor göstereceğim bu kısmı. Bu maviyle işaretlenmiş kısım. X birden X on K'ya kadar. Biz şimdi bunu normal kısa devre konumuna alıyoruz. Değdirdik. İbremiz gösteriyor. Elimizi tutuyoruz. Hiçbir hassasiyet yok. Buradan başlayalım. Şimdi kondansatörden başlayalım. Şimdi kondansatörümüzü nasıl ölçeceğiz? Bu elimdeki kondansatör kutuplu kondansatör. Yani artısı eksisi olan bir kondansatör. Problarım var, artısı eksisi var ama bu kondansatörü ölçmek için bize artı eksi şu an hiçbir şey gerekmiyor. Ben ölçü aletini, problarını kondansatöre bir kere değdirip çektiğimde bu anlık ibre oynayacak. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Yalnız e, değdirirsem göstermeyecek. Çekip tekrar değdirirsem gene göstermeyecek. Ne yapmam gerekiyor? Probları ters çevirmem gerekiyor. Değdirip çekeceğim. Burada da aynı şekilde değdirirsem göstermeyecek. Çekip tekrar değdirdiğim zaman göstermeyecek. Yani probu tekrar ters çevireceğim. Gösterdi. Ters çeviriyorum. Bir kere değdirip çekiyorum. Gösterdi. Bu şekilde. Yani bu kondansatörümüz sağlam demektir. Şimdi aynı şekilde bozuk bir kondansatörümüz var. Bu şişmiş zaten, patlamış. Bunu da aynı şekilde değdiriyorum. Değdirdim, çektim. Ee, ölçü aletinde çok az bir tepkime oluştu. Yani bu bozuk demektir. Diğeri daha fazla olmuştu. Şimdi ben bir tane kondansatörün içini açtım. Şimdi bu kondansatörün içerisinde sıvı madde var. Görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şöyle bastırdığım zaman bu sıvı madde kuruduğu zaman zaten kondansatör bozuluyor. Kondansatörlerin e, yani bir elektronik cihazda bir cihaz çalışmazsa, uzun süre beklerse bu kondansatörler çabuk bozuluyor. Yani elinizde uzun süredir bekleyen tamir edeceğiniz cihaz varsa hani e, önemli yerlerdeki kondansatörleri değiştirmenizde fayda vardır.
Şimdi gelelim bobinimize. Şimdi benim elimde şöyle bir bobin var. Bobin nasıl ölçülür? Onu göstereyim size. Şimdi bu bobinde iki tane sargı var. Biri bu tarafta, diğeri bu tarafta. Yani bize bu iki uçla diğer bu iki uç lazım. Yani bununla bu değil. Bununla da bu değil. Bunun ikisi. Diğeri de bu. Şimdi bunu ölçeceğiz. Gene ölçü aletimiz X bir normal konumda. Yani hassas olmayan konumda. Şöyle ölçelim. Evet, ölçü aletimizin ibresi gösteriyor. Diğer tarafı ölçelim. Gösteriyor. Bu şekilde ölçtüğümüz zaman göstermez. Diğer türlü de göstermez. Çünkü dediğim gibi yani bobin sargısı, daha doğrusu teli düşünün. Telin bir tarafı bu kısımda sarılı. Diğer tel de burada sarılı. Yani uçların buradan çıkmış. Bu şekilde. Şöyle göstermez. Bu sağlamdır. Şimdi elimde potansiyometre var. Ayarlı direnç. Bunun ölçümünü yapalım. Nasıl ölçeceğiz? Bunun ölçümü yine ibremiz X birde. Yalnız X birde e, tam göstermeyebilir. Çünkü bu bakayım on kilo. Yani on kilomu X birde göstermeyebilir. Mesela bu beş yüz ohm olsaydı X birde biraz rahat şekilde ölçebilirdik. Ne yapacağız? X bir konumundayken bir ölçmeyi deneyelim. Şimdi potansiyometremizin şu bir numaralı diyelim. bir numaralı bacağı, iki numaralı bacağı, üç numaralı bacağı. Şimdi ben bir ile ikiye değdiriyorum. Potansiyometremizi açalım. Evet. Evet, şu an gösteriyor ama e, potansiyometreye dokunduğumda ibre birden fırlıyor. Yani bu şu an düzgün göstermiyor. Bunu ne yapacağız? Bir tık üstü alacağız. Benimki bozuktu. Ben iki aldım. Şimdi bu şekilde değdireceğiz. Şimdi potansiyometremizi bu şekilde ben açıyorum. İbreme baktığım zaman düşme yapıyor. Şu an ters. Neden ters? Şu an uçlar yanlış olduğu için. Yani ben şu an bir ile ikiye değdiriyorum. Bu uçlarımı iki ile üçe değdirdiğim zaman potansiyometremi bu konumda açtığım zaman ibrem yükseliyor. Kıstığım zaman düşüyor.
Yani bu potansiyometre sağlam demektir. Şöyle bir durum var. Şimdi potansiyometreniz mesela ben belli bir seviyede açarken, yani ibremizde böyle bir bu şekilde bir açarken hareket oluyorsa yani o kısımda potansiyometrenin arıza vardır demektir. Ama bunu zaten çok rahat anlayabilirsiniz. Potansiyometreyi açıp kıstığınız zaman ses birden yükselir, birden açılır ya da başka bir e, potansiyometre nerede kullanıyorsanız ona göre değerler çok farklı gösterir. Yani bunu sökmeden dahi e, kullanırken potansiyometrenin bozuk olduğunu anlarsınız. Ölçümü bu kadar basit yani. Diğeri de aynısı potansiyometre. Bu da elli kilo. Şimdi şöyle bir on iki volt role var. Bunun bobin uçlarını ölçeceğiz. Bunun tekrar X bire geliyoruz. Hep X birde başlıyoruz yani. X birde ölçüyoruz. Evet, çok yani ibremiz çok hafif bir kımıldadı. Yani bu demek oluyor ki en azından bu e, açık devre değil, kopuk değil. Bir tık üstü alıyoruz. Değdirdiğimiz zaman ibremizi gösterdiği için bu sağlam demektir. Bu bobinimiz de sağlam. Yani hiç göstermeseydi açık devre kopuk olacaktı. Şimdi de elimde şöyle buzzer var benim. Bunu nasıl ölçeceğiz? Bunu da aynı şekilde değdiriyoruz. Ötecek. Yani farklı bir şey yapmayacak. Ters çeviriyoruz. Evet. Bunun da sağlam olduğunu çok rahat bir şekilde anlıyoruz. Şimdi e, anahtar var. Anahtarımızı ölçelim. Anahtarımız bu pozisyonda açık demek. Zaten ibremiz gösteriyor. Kapattığımız zaman kapatıyorum, kapandı. Açıyorum, açıldı. Bu anahtar bu şekilde basit zaten. Evet. Transistörümüze gelelim. Şimdi arkadaşlar, transistör mevzusu çok uzun bir mevzu ama ben size yüzeysel anlatacağım. Yani en azından e, elinizde bir cihaz varsa o an için bozuk mu sağlam mı tereddütte kalmayacağınız kadar anlatacağım. Yoksa yani yok, bunun için bayağı bir video çekmemiz gerekir. Şimdi transistörlerimiz ikiye ayrılır. N P N transistör, P N P transistör. Yani pozitif transistör, negatif transistör. Şimdi bu elimdeki sağlam transistör.
Bunun öncelikle P N P mi N P N mi olduğunu anlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi ölçü aletimizi problarını değdireceğiz transistörümüze. Değdiriyoruz, göstermiyor. Bu şekilde değdiriyoruz, gösterdi. Yani bu transistörümüz P N P transistörü. Bunu nereden anladık? Şimdi benim şu artı probumu şöyle diyeyim ben size. Şu birinci bacak, ikinci bacak, üçüncü bacak. Artı probumu birinci bacağa değdirdiğimde sabit tutuyorum. Kırmızı sabit. Siyah probumu ikinci bacağa değdirdiğimde ölçü aletimiz gösteriyor. Üçüncü bacağa değdiriyorum, gösteriyor. E şimdi şöyle bir şey daha var. Mesela burada e, bu transistörlerin yani base, emitter, kolektör uçlarını da bulabiliriz. Nasıl bulabiliriz? Bu sabit olan base'dir. E, emitter olan küçük değer gösterendir. E, kolektör olan da yüksek değer gösterendir. Şimdi bunu e, analog ölçü aletiyle belki anlamayabiliriz. Bakalım mesela, deneyelim. Şöyle baktığım zaman, evet. Yani burada da dikkatli baktığımız zaman anlayacağız. Şu an yüksek değer gösteren bu bacağımız. Evet. Yüksek değer gösteren emiter bacağımız, düşük değer gösteren kolektör bacağımız. Yani sağlam transistörde bu şekilde bacaklarını anlayabiliyoruz. Şimdi tekrar anlatıyorum. Kırmızı probumuz birinci uçta sabit, eksi probumuz ikinci bacağı değdirdiğimizde gösterecek. Üçüncü bacağı değdirdiğimizde gösterecek. Problarımızı ters çeviriyoruz. Eksi probumuzu birinci bacağa değdiriyoruz sabit. Kırmızı probumuzu ikinci bacağa değdiriyoruz, göstermeyecek. Bu doğru olan, yani sağlam olan demek. Üçüncü bacağa değdiriyoruz, göstermeyecek. Yani kısacası P N P mi N P N mi olduğunu öğrendik. Kırmızıyı sabit tutuyoruz. Gösterdi, gösterdi. Ters çeviriyoruz. Göstermedi, göstermedi. Mesela burada gösterebilirdi. Eğer gösterseydi bozuk demekti. Burada göstermeyebilir. Buraya değdiririz. Burada göster gösterir. Bu da bozuk demektir. Yani burada kesinlikle bu şekilde göstermeyecek. N P N olduğu için bu sabit kalacak. Gösterdi, gösterdi.
Göstermedi, göstermedi. Bu şekilde. Bu transistörümüz sağlam demektir yani. Şimdi gelelim mesela burada bozuk transistör var. Bunu ölçelim. Şöyle rastgele değdirelim. Evet, kısa devre, kısa devre, kısa devre. Yani bu komple kısa devre olmuş. Yani bunu analog ölçü aletinde kısa devre olan transistörü daha rahat anlayabiliriz dijital ölçü aletine göre. Yani bu komple kısa devre olduğu için bozuk. Şimdi bu malzemeleri ölçerken elimizden geldiği kadar devrenin üzerinde ölçmemeye çalışalım. Çünkü devrenin üzerinde devreye bağlı olduğu için yani bir direnç açık devre ise size bir değer gösterebilir, sizi yanıltabilir demeyeyim, yanıltır kesinlikle. Yani erinmeyin. Bir malzeme ölçecekseniz sökün, öyle ölçün. Ya da üzerinde bir ölçün, tereddütte kalırsanız sökün. Yani üzerinde bozuk mu sağlam mı deyip tereddütte kalıp başka malzemenin ölçümüne geçmeyin. Bu çok önemli. Şimdi bu transistörümüz de bozuk. Gelelim başka transistörümüze. Buna bakalım. Ölçelim şöyle. Bakıyorum hiçbir şekilde hiçbir değer göstermiyor. Ters çeviriyorum. Gösteriyor, gösteriyor. Yani bu tam tersi. Bu biraz önce ölçtüğümüz P N P transistördü. Bu tam tersi N P N transistörü. Yani bu eksi probumuz birinci bacakta sabit. Artı probumuz ikinci bacağa değdiriyoruz, gösteriyor. Üçüncü bacağa değdiriyoruz, gösteriyor. Ters çeviriyoruz. Kırmızı sabit birinci bacakta. İkinci bacağa eksi probumuzu değdiriyoruz, göstertmiyor. Üçüncü bacağa eksi probumuzu değdiriyoruz, göstertmiyor. Yani bu da sağlam demektir. Ama bu da N P N transistördür. Dediğim gibi yani mesela bu şekilde ölçtüğümüz zaman transistör sağlamdır. Mesela bu şekilde gösteriyor. Bunu ters çevirdik. Göstertmemesi gerekiyor. Yani şu ikisini de gösterirse eğer bozuk demektir. Bunu da göstermediğini farz edelim. Buna tuttuk. Bunda da gösteriyorsa eğer sadece şu ikisinde, yani bir ile üçte gene bozuktur. Transistörümüzü de geçelim. Köprü diyotumuz var. Bu köprü diyotumuzun eksisi birinci bacak, artısı dördüncü bacak. Bu köprü diyotumuzun dört tane bacağı var. Dıştaki olanlar D C bacakları, yani eksi artı. İçteki bacaklar ise A C girişi. Yani bu köprü diyotumuzun görevi A C girer, D C çıkar. Şimdi bunun ölçümünü nasıl yapacağız?
Eksimizi eksiye, artıyı artıya değdiriyoruz. Ölçü aletimiz göstermesi gerekiyor. Bunu tam tersini çevirdiğimiz zaman artıyı eksiye, eksiye artıya göstermemesi gerekiyor. Yani bu D C tarafı sağlam olduğunu gösteriyor. Şimdi bir de bunun A C tarafı var. A C tarafını nasıl ölçeceğiz? Bu içerideki iki tane bacak. Bunlar kesinlikle göstermeyecek. Bunu ters çevirelim. Tekrar. Evet, göstermiyor. Bu sağlam. Şimdi benim elimde bir de bozuk köprü diyot var. Bunu şöyle ters çevireyim. Bacaklar aynı olsun. Şimdi burası bizim eksi tarafımız. Burası artı taraf, tarafımız. Bu şekilde gösteriyor. Tam tersini çeviriyoruz. Göstermiyor. Yani bunun D C tarafı sağlam. A C tarafını ölçüyoruz. Gösteriyor. Tam tersini çeviriyoruz. Göstermiyor. Yani bu bozuk demektir arkadaşlar. Şu an A C tarafı bozuk demektir. Yani şöyle tekrar bir daha karşılaştıralım. Artısı eksisini bulalım. Bakın burası A C tarafı. Göstermiyor. Göstermiyor. Ters çeviriyoruz. Göstermiyor. Gösteriyor. Yani bu bozuk demektir. Evet. L E D'imizi nasıl ölçeceğiz? L E D'imizi ölçmemiz için beynimizi yormaya hiç gerek yok. Bunu böyle direkt değdirdiğimiz zaman ölçü aletimizle sağlam olduğunu anlıyoruz. Yandığı için. Bu bu şekilde. Şimdi elimde N T C var. Bu N T C'yi nasıl ölçeceğiz? Bu N T C arkadaşlar ısındıkça bunun değeri düşer. Şimdi bu N T C'yi sigorta gibi düşünün. Yani bunu değdirdiğim zaman göstermesi gerekiyor. Yani bu şu an X bir kademesinde en hassası da alsak göstermesi gerekiyor kesinlikle. Bu hiç göstermiyorsa da, yani bu da çok arızalanıyor. Bu hiç göstermiyorsa bozuk demektir. Bu da bu şekilde. Normal diyotumuza gelelim. Şimdi elimde bir de bozuk diyot var. Bacakları uzun olan diyot sağlam diyot, alttaki bozuk diyot. Şimdi diyotumuzun şöyle çizgili tarafı var. Yönünü belirliyor.
Şimdi ölçü aletini, analog ölçü aletimi benim çizgili tarafa tuttuğum zaman artı kısmına gelir. Bu şekilde tuttuğumuz zaman göstermesi gerekiyor. Problarımı ters çevirdiğimde göstermemesi gerekiyor. Bu şekilde. Yani bu sağlam. Diğerini ölçelim. Bu şekilde göstermesi gerekiyor. Probları çeviriyorum. Bu şekilde göstermemesi gerekiyor. Yani her iki türlü de bu gösterdiği için bozuk. Burada küçük transistörlerimiz var. Bunları da ölçelim. Yani bunların ölçümleri aynı. Bunu ölçelim mesela, bu hangisiymiş? P N P mi, N P N mi? Evet, bu N P N. Aynı şekilde bu N P N olduğu için eksiği sabit tutuyoruz. iki numaralı bacak göstermesi gerekiyor. üç numaralı bacak göstermesi gerekiyor. Probumu çevirdim. Göstermemesi gerekiyor. Göstermemesi gerekiyor. Bu sağlam. Diğerini ölçüyoruz. Gösteriyor, gösteriyor. Şu an bunun P N P olduğunu öğrendiğimiz için bu sabit kalacak. Sabit kaldığında ikinci bacağı eksiği değdirdiğimde göstermesi gerekiyor. Göstermesi gerekiyor. Ters çevirdiğimde göstermemesi gerekiyor. Dediğim gibi biraz önceki transistörde yani bu, bu şekilde göstermemesi gerekiyor. iki, iki numaralı bacağı değdirdiğimde, üç numaralı bacağı değdirdiğimde göstermemesi gerekiyor. Mesela bunda gösterebilir. Bunda göstermeyebilir. Arızalı. Bunda göstermeyebilir. Böyle değdirdiğim zaman gösterebilir. Gene arızalıdır. Elimizde şöyle bir kondansatör var. Mesela bu üç yüz otuz üç C. Bunu bunda ölçemiyoruz. Bunu dijital ölçü aletinde direkt kondansatör konumunda. Hatta şöyle bir ölçelim. Bunu kondansatör konumuna getiriyoruz. Burada üç yüz otuz üç C yazıyor mesela. Değdirdiğimiz zaman direkt üç yüz otuz üç diye gösteriyor. Bunu bu şekilde ölçüyoruz. Şimdi arkadaşlar yani analog olması mı gerekiyor ya da dijital ölçü aleti olması mı gerekiyor? Yani ikisi de olması gerekiyor. Yani bu işi yaparken daha rahat, daha dikkatli yapabilmemiz için bu iki ölçü aletinde olması gerekiyor. Şimdi şurada direncimiz var. Mesela bu direncin değeri kaçmış? on kilo. Bu on kilomu ölçelim. Ee, X bir kademesinde göstermeyebilir. Evet, yani bunun kilom olduğu için göstermeyebilir. Arkadaşlar böyle dirençleri mesela direkt en hassas konuma getirip ölçebiliriz. Yani bu şekil gösteriyorsa sağlam demektir. Yani şimdi diyebilirsiniz e, kaç değer olduğunu nereden bileceğiz? Yani bunda bunu hesaplamanız çok zor. E, bunu dijital ölçü aletiniz varsa direkt tuttuğunuz zaman zaten bu değerini gösterecektir. Yani ölçü aletini analog kullanırken en azından mesela öbür ölçü aletini alayım onu bırakayım derdiniz olmaz. Şöyle değdirirsiniz, gösterdiği zaman zaten bu sağlam demektir. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Bugünkü videomun konusu buydu. Videomu burada sonlandırıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.